Evet arkadaşlar, Meps deniyoruz. Meps levreye atıyordum. Lev, Meps denemeye başladım şu an. Çünkü şurada birkaç tane balık gördüm beş beşe. Yani somondular sanırım. Birkaç hamle yaptılar ama güzel vuruş olmadı. Ondan dolayı Meps'te deneme yapıyorum şöyle. Evet arkadaşlar. Hadi be, somondu somon. Tam güzel hamle yaptı, çıktı ama tam kenara yakın yaptı. Demek somondu. Şimdi o kanzaya vuran illaki uzaklaşmıştır yani. İki tane görmüştüm onları. Evet arkadaşlar. Evet, evet. Yapıştırdık bir tane somon. Sakin paşa, sakin. Evet arkadaşlar. Güzel bir paşa. Kayalara gitme oğlum. Kestireceksin. Kayalara gitme. Nereden alacağız seni? Şu aradan alacağız mecbur seni. Evet, çok güzel bir paşa. Oo, güzel oturmuş. Maşallah güzel oturmuş yani arkadaşlar. Şunu bir kalamaya açalım. Evet paşamız. Yavaş, sakin. Aslan parçası.
Ah. O tarafa değil paşa. O tarafa değil. Seni alalım şöyle süzdürekten. Ha. Evet arkadaşlar. Çok güzel bir şey aldık böyle. Şöyle kalamayı açtık. Oltayı. Evet arkadaşlar. Meps'le aldık tabii ki. Şöyle. üç numara mepsimiz. Paşamız. Paşalar paşalar. Tahmin ettiğim gibi arkadaşlar. Demek ki somon vardı burada yani. Birkaç tane görmüştüm sabah. Şimdi balığı gösterelim arkadaşlar. Pa! Lan yüzüm gözüm kum oldu lan. Sakin paşa. Evet arkadaşlar. Şöyle üç numara Meps. Ah! Yüreğim sallar gibi gözlerim var. Evet arkadaşlar. Paşamız. Şöyle güzel bir paşa aldık. Somon. Dere ağzından aldık. Balıkları görmüştüm. Yani görerek mepsli yaptım. Levreye niyet gelmiştim sabah tabi. Şöyle paşa. Güzel bir paşa. Paşamız. Arkadaşlar.